Evet, sorumuzda arkadaşlar 16 aynı bilye 4 değişik kutuya atılacaktır. Birinci kutu diyelim, ikinci kutu, üçüncü kutu ve dördüncü kutu. Birinci kutudaki bilyelerin sayısı 6'nın katı olacak. 0 da 6'nın 0 katıdır arkadaşlar. 0 tane olabilir birinci kutuda. 6'nın 1 katı 6 tane olabilir. 6'nın 2 katı 12 tane olur. 6'nın 3 katı 18 tane olmaz. Zaten toplam 16 bilye var. Eğer burada 0 bilye varsa demek ki şu üçünün toplamı 16 bilye olması lazım. Burada 6 bilye varsa toplamı 16 bilye olacağı için demek ki şu üçünün toplamına 10 tane bilye kalacaktır. Toplamları 16 olacak. Eğer burada birinci kutuda 12 bilye varsa demek ki ikinci, üçüncü ve dördüncü kutuda 16'dan 12'yi çıkarsak 4 tane bilye olması lazım. Bu şekilde baktığımız zaman 16 tane bilyeyi 3 kutuya nasıl dağıtırız? Çubuk yöntemiyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 bilyeyi 3'e bölmemiz, ikinci, üçüncü ve dördüncü kutu olduğu için 3 parçaya bölmemiz için 2 yerden bölmemiz yeterlidir. Bu da tekrar permütasyona gider. 16 tane çubuk var, 2 tane de nokta var. 18. 18 faktöriyel bölü 16'sı birbirini tekrarladığı için 16 faktöriyele, ikisi de birbirini tekrarladığı için 2 faktöriyele bölüyoruz. Evet, ikinci durumda da 10 tane bilyeyi 3 kutuya dağıtmak için 2 yerden bölmemiz gerekiyor. 10 tane bilyeyi 10 tane çubuk olarak gösterdik. 2 yerden böldüğümüz için 10 artı 2'den 12 faktöriyel bölü ikisi tekrarladığı için 2 faktöriyele. Burada da 10 çubuk birbirini tekrarladığı için 10 faktöriyele böleceğiz. Aynı şekilde 4 tane bilyeyi 2 parçadan bölmemiz lazım ki 3 kutuya bölünsün. O zaman 4, 2 daha 6 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel diye yazacağız. Bunları ayrı ayrı hesaplayalım. 18 faktöriyeli 18 çarpı 17 çarpı 16 faktöriyel diye yazacak olursak 16 faktöriyeller sadeleşir. 2 faktöriyel 2'dir, 18'e sadeleşirse 9. O zaman 9 çarpı 17. Çarpacak olursak 7 kere 9 63, 6 elde. 9 kere 1 9, 6 da elde 153 olacaktır. 12 faktöriyeli 12 çarpı 11 çarpı 10 faktöriyel diye yazalım. 10 faktöriyeller gider. 12 ile 2 sadeleşirse 6. 6 ile 11'i çarparsak 66 tane buradan gelir. 6 faktöriyeli 6, 5, 4 faktöriyel diye ayırırsak 4 faktöriyeller sadeleşir. 6 ile 2 sadeleşir. 3, 3 kere 5 15 olacaktır. Topladığımız zaman 6, 5 daha 11, 3 daha 14. 1 elde. 6, 5, 11. 1 de burada 12, 1 de elde 13. 1 elde 1, 1 daha 2, 234 yolla dağıtılabilir. Cevap da B şıkkıdır.